Dönüştürmeye başladı. Belki bugün yarın bile görebiliriz, bilemiyorum ama bunun üzerine Murat ismini verdiğimiz Aselsan'ın ürettiği bir burun kısmına bir radar yerleştirildi. Akıncı aslında şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır ötesine de aktif olarak kullandığı en önemli araç diyebiliriz. Veya uçan robot diyebiliriz. Uçan robot diyebiliriz.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullandığı en büyük hava platformlarından birisi T B ikiler, bir diğeri de Akıncı filosudur. Bizim de aldığımız bilgiler doğrultusunda sınır ötesi operasyonların neredeyse yüzde doksanında Akıncı yüksek tahrip güçlü bombaları kullanma kabiliyetiyle kullanılmaktadır. Bu tabii ki elimizde bulunan ve sürekli modernizasyonu yapılan F on altı filolarımızın yükünün de çok büyük ölçüde azaltılmış olmasını sağlıyor. Zaten Akıncı'nın bir an evvel faaliyete geçmesiyle bu filolarımızın modernizasyonunun da daha hızlanacağını Sayın Profesör Doktor İsmail Demir zamanında üstüne basarak belirtmişti. Çünkü Akıncı bir F on altının taşıyacağı mühimmatı rahatlıkla taşıyıp atışını gerçekleştirebiliyor. Bunun yanı sıra Roketsan'ın sadece Akıncı için ürettiği özel mühimmatlar da bulunmakta. Yani sadece F on altının mühimmatını taşımakla kalmıyor, bir de kendine has mühimmatlar üretilmesi sonucu daha da stratejik bir uçak haline geliyor. Biliyorsunuz ki Akıncı son derece yüksekten uçma kabiliyetine sahip. kırk bin feet ve üzerine çıkabiliyor. Radarlara yakalanmıyor. İşte böyle bir uçağa öyle mühimmatlar lazım ki F on altı mühimmatının haricinde yine radara yakalanmayacak süpersonik füzelerin olması gerekiyor. Tabii ki Roketsan boş durur mu? Elbette ki durmaz. Hazır aktif olarak kullanılan bir platform, sahada deneme yapması da kolay. Operasyona çıktıkça üzerine entegre edilen yeni silahlara da sürekli deneme şansları oluyor. İHA iki yüz otuz füzeleri. Süpersonik hızlara sahip, havadan yere atılabilen, havadan havaya atılabilen, son derece teknolojik güdümlü füzeler. Farkındaysanız neredeyse her hafta Akıncı'da yeni bir denemesi yapılıyor. Geçtiğimiz gün İHA iki yüz otuzun bir denemesi daha yapıldı. Bu sefer çift füze aynı anda fırlatıldı.
Bu üzerine konulan sistemler süpersonik füzeler. Ve süpersonik füzenin önemi de şu, önlenmesi çok zor füzeler. Yakalayama, yakalamanız çok zor. Vurmanız da çok zor bu füzeleri. Bu füzeler daha önce kara sistemleri için yapılmıştı. Çok nam roketler sisteminden atılan sistemlerdi. Hı hı.
Bunu Roketsan havadan yere atılabilecek olan sisteme dönüştürdü ve atılmaya başlandı. Şöyle söyleyeyim.
Güdümlü füzeler mi?
Efendim?
Füzeler güdümlü mü?
Tabii güdümlü. Belli bir noktaya hı hı. gidiyor ve o noktayı vuruyor. Sıfır hatayla. Neredeyse sıfır hata. Yani birkaç metre hata hata kabul edilmediği için söylüyorum.
Tabii.
Şimdi düşünün, bu yerden yere atıldığında menzili kırk kilometredeyken, otuz beş kırk kilometredeyken havadan atıldığında menzili altmış kilometreye kadar çıkıyor. Çünkü havadan olduğunda daha bir uçuş mesafesi kazanıyor.
Hmm.
Balistik olarak avantaj sağladığı için altmış kilometrelik bir menzile kadar vurabiliyorsunuz. altmış kilometre az mı? Ve şimdi siz F on altıdan at, atmıyorsunuz. Nereden atıyorsunuz? Şeyden atıyorsunuz. Akıncı'dan atıyorsunuz. F on altının görevini alıyorsunuz. F on altıyı rahatlatıyorsunuz. Bu imkan ve kabiliyet Akıncıları aslında en korkulan silah haline dönüştürmeye başladı. Biz Kızıl Elma'yı, Kaan'ı, Maan'ı konuşurken Akıncı'yı unuttuk, onu söyleyeyim size. Akıncı aslında şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır ötesine de aktif olarak kullandığı en önemli araç diyebiliriz. Veya e, uçan robot diyebiliriz. Bu bir şey kaldı. Bunun bir, bu sene onu göreceğiz. Belki bugün yarın bile görebiliriz, bilemiyorum ama görür müyüz bilmiyorum ama görebiliriz. Bunun üzerine Murat e, ismini verdiğimiz Aselsan'ın ürettiği bir bir şeyini tam gösterebilir miyiz arkadaşlar? Bir tane uçarken şöyle havada kalsın. Şu kısma, bakın şu kısma Akıncı'ya monte edildi şu anda ve testi yapılıyor. Bu test sonucunda üzerinde hava hava füzeleri atma imkan ve kabiliyetine sahip olacak. Yani havadaki bir hedefi havadaki bir SİHA ile vuracağız. Bu da müthiş bir kabiliyet daha kazandırmış olacak. Bu ikisi önemli kabiliyetlerdi.
Hı hı.
Bunun yanına başka bir şey koyduk.
Evet, Gerçekler T V kanalımızda sürekli vurguladığımız bir husus vardı. Türkiye havada, karada, denizde robotik bir ordu kuruyor demiştik. Bunu dünyada yapabilen başka bir devlet daha yok. Eğer Türkiye havada sadece bir tane insansız hava aracı yapmış olsaydı bu kelimeleri söylemek doğru olmazdı. Ancak hep üzerine basarak söylüyoruz. Dünyada bunu başarabilmiş başka bir devlet yok diye daima belirtiyoruz. Aynı anda T B iki Bayraktar serilerinden tutun Akıncı'ya, Akıncı'dan tutun Kızıl Elma'ya, Hürjet'e, Hürjet'ten Kaan'a. Yani aynı anda helikopterleri de içine katarsak, Anka üçü, Anka, Aksungurları da katarsak, bakın saymakla bitiremiyoruz. sekiz on platformu bir anda ortaya çıkarttı. Gerçekten akıl alır gibi değil. Herhangi bir uçak üreticisi değilsiniz. Buna rağmen kısacık bir vakitte öyle uçaklar ortaya çıkartıyorsunuz ki bu işin teknolojisini barındıran ülkelerin daha üzerinde bir nevi akıllı robotları üretiyorsunuz. Ve bunların hepsinin yekününü de toplayıp insansız orduya dönüştürmek için altıncı nesil yepyeni bir konsept oluşturuyorsunuz. İşte devlet aklının, Türk mühendislerinin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olmaz denilen yerde neleri yapabileceğini, Bütün dünya hayretler içerisinde izliyor. Biliyorsunuz Yunanistan'da yaşlı bir gazeteci vardı. Her gün ekran karşısına geçip Türkiye'nin elindeki mühimmatları, araç ve gereçleri anlatırdı. Bu adam neden Fransa'da üretilen bir araç gereci veyahut Amerika'da üretilen ki bu işin üssü olan bir devletin ürettiklerini anlatmayıp da sadece Türkiye'nin yaptıklarına odaklandı? Sadece bu mu? beş senedir aralıksız Birleşik Arap Emirlikleri medyası Türk savunma sanayisini düşmanca eleştirip bir an evvel durdurulması gerektiğinden bahseder vaziyete geldi. Neden Fransız basını, Amerika'nın Forbes basın kuruluşu neredeyse her yayınlarında Türk savunma sanayisine hedef aldılar? Aslında düşmanımızın yaptığı açıklamalarda bunların hepsi gizliydi. O yaşlı Yunan gazeteci her yaptığı programda da mutlaka şu cümleyi kuruyordu. Amerika ve Yunanistan Türkiye'yi durdurup yakalayamazsa biz yarın bu toprakları kaybederiz. Cümlesini neredeyse her yayınında bir kez daha tekrar ediyordu. Peki Sayın Erdoğan dün yani on sekiz Mart'ın yıl dönümünde ne dedi?
Kıbrıs Türkleri daha bundan yarım asır önce soykırımın eşiğinden döndü. bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'nda ülkemizin dört bir köşesinden subayı, astsubayı, eriyle tam dört yüz doksan sekiz Mehmet'imiz şehit oldu. Tüm baskılara rağmen şayet Türkiye'nin müdahalesi olmasaydı bugün ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olurdu ne de Kıbrıs Türkleri kalırdı. Hatta hatta belki de güneye yüklenmiş olsaydık, bugünün bir evladı olarak söylüyorum, artık güney kuzey diye bir şey kalmaz, tamamen Kıbrıs bizim olurdu.
Evet, şimdi bu cümleleri emin olabilirsiniz ki hem yabancı basın, özellikle de Yunan basını aralıksız her gün tartışacaktır. Çünkü bu cümlenin anlamı zamanında gücümüz yeterli olmadığı için gerekli baskıyı kurup Kıbrıs'ın tamamını alamadık. Eğer aynısı bugün olursa, bekamız tehdit altına girerse artık bugün başladığımız işi yarın bırakmayız. Ne adaları bırakırız, ne sınır ötemizdeki yapılanmaya göz yumarız. Ne de kılıç hakkımız olan Kıbrıs adasını taşıma gemilerle buraya getirilen bir takım gruplara bırakırız. Düşünün ki bugünkü savunma sanayi gücümüz bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde olmuş olsaydı tartışmasız o adanın tamamı Türkiye'ye aitti. İşte savunma sanayi ve silah gücü bunun için önemlidir. Hep diyoruz ya, en az yediğimiz ekmek kadar önemlidir. İlerleyen günlerde savunma sanayinde test aşamasında olan Kızıl Elma, T B üç, Anka üç gibi platformların da artık seri üretim aşamasına yaklaştığını, kısa bir zaman sonra da hepsinin seri üretime gireceğini bizzat göreceğiz. Ve ardından yeni projelerin gün ışığına çıktığını da bir bir izleyeceğiz.
Hatta hatta belki de güneye yüklenmiş olsaydık, bugünün bir evladı olarak söylüyorum, artık güney kuzey diye bir şey kalmaz, tamamen Kıbrıs bizim olur.
Güney kuzey diye bir şey kalmaz. Tamamen Kıbrıs bizim olur.